Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ali Kerimli ve Aliyev arasında bir seçim olsa ne olur demiştik. İşte ilk çarpıcı sonuçlar gelmeye başladı. Yani ankete göre, ama şunu da söylemek istiyorum. Sayın İlham Aliyev'i destekleyenler oy mu kullanmıyor? Yani bu kadar oy farkının e, yorumlarda gözükmesi bana tabii ki şaşırtıcı da geldi. Azerbaycan içerisinde değilim. Ama merak ettim, bir yayın yaptım ve bu yayında ne kadar bir destek var, bir nabız yoklamak istedim. Burada bütün e, taraflara sesleniyorum, yorum atanlara. Lütfen anket gibi veya bir destekle ilgili yayın yaptığımızda hepiniz burada katılabilirsiniz. Evet, şu anda ne kadar oy çıkmış ve Ali Kerimli'ye olan desteğe bakalım. İlham Aliyev mi, Ali Kerimli mi diye sorduk. Evet, karşımıza ne çıktı bakın. Ne demiş bir e, izleyicimiz? Ali Kerimli elbette Elif bir Türk kardeşimiz. E, bize kömek olsun Allah Allah'ımız diyor. E, yardımcı olsun Allah'ımız diyor. Diğer bir e, yorum atanımız Türkiye'de evet otel almaktan hakta yakın haberiniz var. E, otel almakları hakta yakın. Burayı anlayamadım. Azerbaycan e, evet Kerimli demiş. Doğru, eşk olsun abi. İyi insan Ali Kerimli demiş. Fre Kerimli demiş. Yani özgürlük anlamında söylemiş. Bir kişi daha. Evet, e, hakikatleri demek e, cinayet mi sayılır diyor. E, şimdi suçlama o değil. Suçlama darbe iddiası. Yani e, suçlama şunu söylüyor bunu söylüyor diyor değil. Yani buradaki durumu bakalım mahkeme ne diyecek? E, ne sonuç çıkaracak? E, mahkemeden gelen sonuç çok önemli. Deliller çok önemli arkadaşlar. E, o yüzden e, böyle bir iddia var. Onunla ilgili tabii ki bir tutuklama var. E, Şubat ayına kadar deniyor. Yani hakikatler çıkacak e, yargıda şu anda ve bekliyoruz. Halkın sevilmiştir demiş Ali Bey. Nevruz, evet. Ali Kerimli demiş Sayın Zeynal. Evet, Ali Kerimli demiş Sayın Vedat Javadov. Ee, Ali Kerimli demiş Sayın Avşar. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın bir anda yorumlar. Spontane bu. Bir anda hani yayında ya değinmişiz ve bir anda yorumlar gelmiş bu şekilde. Yani desteklerini belirtiyorlar. Yani bir şekilde biz onu destekliyoruz diyorlar. Şimdi seçime girmesi gerekir bu kişinin. Yani ne olursa olsun demokraside bir şekilde burada seçime girmesi gerekir. Bir şekilde bu seçimde bir tabii ki kim oy alacak, kim ne edecek? Evet, e, Sayın Avşar Ali Kerimli demiş. Sayın e, Vedat Ali Kerimli demiş. Sayın Zeynel Ali Kerimli demiş. Sayın Azat, biz niye Türkiye ve Türkleri tanıdığımız kadar Türkler Azerbaycan ve Azerbaycan'ı tanımıyor? Sizin söylediğiniz e, deryada bir damladır, hiçbir şeydir demiş. Evet.
Ee, Ali Kerimli, evet Ali Kerimli, Ali Kerimli demiş. üç kullanıcı daha. Ali Kerimli demiş, aynı Oskanova. Ee, bir izleyicimiz de aynen milletimiz e, ağız demeye korkuyor demiş. Yani milletimiz söz demeye korkuyor demek istiyor Sayın Mizahir. Ee, Ali Kerimli Allah e, korusun amin demiş Sayın Ahsen Sadıkov. Evet e, değerli izleyenler, yorumlar inanın ardı ardına gelmeye başladı. Yorumlar üst üste gelmeye başladı ve e, burada her biri ayrı bir yerden yazıyor. Tabii ki tüm taraflara sesleniyoruz. Kimi destekliyorsanız, kimin yanındaysanız Azerbaycan'da bunu tabii ki sizlere soruyoruz. Ee, çok zorluk var Azerbaycan'da demiş. Tabii ki emekçilerimiz için, Azerbaycan'daki çalışanlarımız için en iyi şartların olmasını istiyoruz. Yani biz zaten emekçilerimizin burada ne olursa olsun çok daha güçlü olmalarını istiyoruz. Ee, Sevinç e, müddet oldu. Millet abi bize acık demiş. Zor durumdayız diyor Sayın e, Tabav. Evet. Diğer izleyicimiz de aynen e, Lala Mamadova Ali Kerim demiş. Afsan Bekarov Ali Bey demiş. E, aynen Ali Kerimli'ye desteğini açıklamış. Halk e, özü kadar düşünen biri lazımdır demiş. Yani halk bizi bizim gibi düşünen biri istiyoruz diyor. E, Aldeniz e, Badov e, Ali Kerimli liderdir demiş. Gördüğünüz gibi yorumlar var. E, birbirine tanımadığımız insanlar, yani oradaki kardeşlerimiz düşünceler ifade ediyorlar. Sayın Noname Ali Bey hapiste demiş, biliyoruz. Ee, Süleyman e, elbette İlham Aliyev'i, çünkü o yakşı yalan demeyi uğurlamadı, atasını peygamber etmeyi aradığını birinci sırada bir tefezzet almayı demiş. Evet. E, yani eleştiri yapmış. E, evet, eleştiri yapmış. Halkın ümidi Allah'dan sonra Türkiye demiş. Değerli arkadaşlar, biraz daha şey yapalım yorumlar lütfen. Biraz daha e, yorumlara dikkat edelim. Daha saygılı bir dil kullanalım. Eleştirebiliriz ama saygılı bir dil kullanmasını istiyoruz. Ne olursa olsun burada bu düşünceyi söyleyeyim. Ee, Ali Kerimli'yi destekleyebilirsin ama mevcut yönetime de e, konuşacağın üslup demek ki üslup gibi olmamalı. Yani Azerbaycan'da yüzde doksan dokuz güzel üslupla konuşuyorlar. Vaziyetlerini çok güzel ifade ediyorlar. Danışmalarını çok güzel, hoş söylüyorlar. Bu yüzden biz de eleştirilerini e, tabii ki bu prensipte dinliyoruz.
Ali Kerimli halkın, evet Ali Kerimli'ye mesela bir itiraz var Eksan'dan. Ali Bey'i eleştiriyor. Abi alınan topraklar bize e, ait değil, oraya e, Paşayevlere aittir demiş. Yani e, biz yerleşemiyoruz diyor. Aristokratlar yerleşiyor diyor. Eleştiriler var. Ali Kerimli'ye azatlık demiş. E, Allah Azerbaycan Erdoğan gibi liderler göndersin demiş. Dua etmiş iki lidere. Teşekkürler Sayın Gültekin. Evet, Ali Kerimli e, hapisten çıksın diyor e, Sayın Namık Bayramov. Evet, Emirhan e, Abbasov şer ve yalanlar dolu Kerim demiş. Kerimli'yi eleştiriyor. E, seçimimiz Ali Kerimli demiş. Bu sefer Afet e, destek olmuş. E, Tahir Samatov halk Ali Kerimli'yi e, takdir ediyor demiş. Tahir Samadov. E, bu manatın kırk bir manatı bank, bu seksen manatın kırk bir manatını banka alıyor demiş. Bunu anlamıyorum. Banka niye almaya çalışıyor? Neyin kesintisi yapıyor? Bunu yazarsanız sevinirim Sayın Mazahir. Ee, Azerbaycan'a azatlık demiş. Ali Kerimli Tofik Yagublu'ya. Evet, Tofik Yagublu neden tutuklu onu bilmiyorum. Onu bir arkadaşımız yazarsa gerçekten. Tofik Yagublu da tabii ki e, muhalefet e, isimlerinden birisi. Azerbaycan devleti üç taraftan düşman ülkeler tarafından çevrilmiş. Evet, aynen öyle. Güçlü olmalıdır. E, ama şu var bakın. Azerbaycan gerçekten ordusunun en güçlü döneminde. Büyük zaferler elde etti. Şu anda halk ekonomik ıslahat istiyor. Yani ekonomi anlamında halk içerisinde bir güçlenmek istiyor. Ali Kerimli'yi azatlık demiş. Evet. Sıkıntı yok. Onlar devletin malını mülkünü uğurlayıp demiş. Evet, bir izleyicimiz. Ee, benim e, vatanıma ancak dediler ki size verecek toprağımız yoktur diyor. Herkes korkuyor fikir bildirmeye demiş. Evet, bir izleyicimiz. Hiçbir korkmuyor fikir bildirmeye, öz adamlar demiş. Ali Kerimli destek olmuş. Ee, İzmir San Abbasov Radik e, Ali Kerimli demiş. Halkın sahibi Türk kanı olan Türk kanı olan olmalıdır demiş. Ali Kerimli e, başka yoktur demiş. Desteğimiz onadır demiş. Sayın Naile Naibe e, hiçbirini insan gibi azatlık demiş. Azerbaycan'daki cinayetlerle ilgili konuşmuş. İlham Aliyev'in siyaseti bizi hele çok yükseltecek demiş. Bir izleyicimiz de İlham Aliyev'e destek olmuş. Aliyev Paşayevler'den başka bir iki, herkes destekleriz demiş. Sayın Narte aynen demiş. Ali Verimli demiş, Kerim demiş, Ali Kerimli. Yani yoğun bir destek var gördüğünüz gibi. Ciddi anlamda bir destek var ve bu mesajları şu anda inanın hızlıca geçiyorum artık. Çok yoğun bir destek var arkadaşlar. Bakın. Evet, çok yoğun bir destek var.
Evet, gördüğünüz gibi kırk dört günlük savaşta Aliyev'e destek olanlar da var ama ekseriyeten şu anda destekler var. Bir kişi de Vahit Ahmedov lazımdır demiş. Evet, birisi de onu söylemiş. Ali Kerim'den başka belediye olamaz demiş. Ali Kerimov'dan başka. Evet. Gördüğünüz gibi ekseriyeten Ali Kerimli çıktı. Diğer isimler de var. Aliyev'e de destek var ama es-, e, ekseriyeten daha çok Ali Kerimli'ye oy çıkıyor. Evet, sizlere bu yorumları okutmak istedim. Yani kendi görüşlerimi değil, bizzat e, Azerbaycan'dan yazanların görüşlerini ve ifadelerini, cümlelerini yazmak istedim. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Hoşça kalın.